Evet, Melikgazi Belediyesi olarak Cizre kardeş şehrimize 1000'in üzerinde klasik kitaplardan gönderdik. Dolayısıyla oradaki gençlerimizin kitapla buluşmasını sağlamak, onların liyakatli bir hale gelmesini, donanımlı bir hale gelmesini sağlamak için destek veriyoruz. Cenab-ı Allah gençliğimizi güzel eylesin, gençlerimize güzel imkanlar versin, onların gelişmesini, daha iyi bir konuma gelmesini nasip etsin ki onlara da biz bayrağı teslim edelim inşallah.
Başkanım sizdeyim, buyurun.
Evet, Kardeş Belediye çalışması kapsamında AK Parti İlçe Başkanlığımızın başlatmış olduğu Kardeş Belediye'ye kitap destek kampanyasına biz de destek sözü vermiştik. Bugün o sözümüzü yerine getiriyoruz. 101 eserlik temel eserler. Bu eserleri Kardeş Belediye'mize, oradaki okullara hediye ediyoruz. Gençlik bizim için önemli, geleceğimiz bizim için önemli. Dolayısıyla klasik eserlerden çocuklarımızın okuyup bilgilenmesi ve geleceğe hazırlanması kapsamında Melikgazi Belediyesi olarak bu şekilde desteklerimizi sürdürüyoruz. Bunlar almak da ödüllerini
Görmenizi istedim. Ben hepsini tek tek inceleyeceğim. Uygun olanlar varsa.
Bunlar kısaltılmış eserler mesela.
Mesela Çanakkale'de destan, bunlar güzel.
Yani kitap okuyanlara yani kağıt.